Yeşillerden işte şundan.
Hangisini istiyorsun?
Yeşil.
Sarı.
Yeşil yeşil bu.
O sarı sarı o.
Esasdan.
Tamam, onu kullanacağız.
Evet, ben sarıları çok severim.
Tamam.
Ben hani seviyorum da ama güzel. Aa baba. Bak.
Ne olmuş?
Çek.
Çiçek mi var?
Çıkarsın bunlar değil. Diken.
Dikenli mi?
Evet. Elleme sakın.
Tamam, ellemem. Elime mi batar?
Evet. Kapat.
Tamam.
Acıtıyor ama kan akıyor.
Kan mı akıyor?
Evet.
Oo.
Öyle ama acıtıyor. Elleme sakın. Bunu elleme.
Tamam,
Ay bak. Bunu elleyebiliyorsun. Baba, baba. Bunu elleyebiliyorsun. Hadi elle. Elle.
Dikenli ama o.
Şimdi bunlar dikenliler.
Hangisini elleyeyim?
Bu dikenli.
Evet, bir şey yapmışmış.
Evet. Hadi yavaş elleyebiliyorsun. Burada da bir tane diken var.
Tamam.
Sakın elleme orada. Bunun benzeler kalıyor. Neyse bu koştu arası bu.
Al bakalım oltayı. Tut bakalım buradan.
Aa, ben. Ha.
Eh seni be.
Çok güzel bir orta.
Ne diyorduk? Eh seni be.
Evet.
Hadi gidelim.
Ay bu orta kırık.
Hadi gel. Gel.
Bu orta kırıkmış.
Gel, yapacağım ben, gel. Tamir edeceğim.
Kafasını yap sakın.
Gel.
Ay. Ay, bulacaksınız.
Tut bakalım.
Ha.
Hadi gidelim.
Ne?
Hadi.
Ay bu güzel bir bahçe. Değil mi?
Evet.
Güzel bir bahçe yapmışlar.
Hı hı.
Taşlar mı var? Ben oltayı açayım ben. Açayım. Gel bakalım.
Oo, sakıllar.
Bir sürü kum mu var?
Evet.
Tamam.
Bu kızları ben çok seviyorum.
Tamam.
Ay bak toplar yap. Yerine temiz kum. Bu gerçekten temiz kum.
Temiz kum mu?
İyi.
Seviyor musun kumları?
Evet, ben çok seviyorum. Sen bir elleri şu elle bir. Ama bak şimdi bak nereye buldu.
Hı. Benim izim mi çıktı?
Ne? Şurada kadar. Kaldım. <laughs>
Elin izini mi yaptı?
Ne? Ama benim ayağım çıktı. Baba bak. Baba.
Bakayım.
Bak benim ayağım çıktı.
Oo.
Kazalım mı? Kazayım mı? Kazayım mı?
Kumla oynamaya mı geldik, balık tutmaya mı geldik? Hadi gel bakalım.
Bak tutma.
Gel yanıma gel o zaman. Yanıma gel. Hadi gel yanıma.
Oo baba.
Tutuyoruz, atıyoruz.
At.
Attık.
Yakala. Gelsin olta mı sıkıştı?
Evet, su kirlenmiş.
Evet. Ya kirlenmemiş ya.
Kirlenmiş su.
Kirlenmemiş. Oha. Attı mı?
Attım.
Sıkıştı mı?
Evet.
Çek, geri çek. Ay o da kaldı. Attı mı? Nerede?
Orada.
Nerede?
Orada.
Nerede göremiyorum.
Ben çekiyorum.
Nerede? Çek çek çek. Sakın oraya gelme. Sakın da yaşıyor. Şöyle. Bir çiçek. Çiçek. Ay çiçek balığı.
Çiçek güzel.
Atalım mı oraya?
Atalım.
Ay ay. Ay. Baba.
E oğlum.
Bak. Baba. Baba bak. Bir sürü dikenler var.
Evet, bir sürü dikenler var.
Ellemeyin sakın. Ben elledim. Hiç olmuyor bana. Sakın sakın sen bunu yeni kırmıştım. Ben yıkayamıyorum. Ondan kaçayım.
Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum ben. Oraya gidersen olabiliyor. Attın mı? Hadi ya. Baba bak kurt buldum. Baba bak kurt.
Kurt mu? Oha! Oynuyor, evet.
Hadi onu eline al.
Almayacağım elime, hayır.
Bir şey yapmıyor.
Pislenmiş ama o kurt.
Al bir şey yok. Baba. Fare yok ki. Baba fare yok. Yok. Elim yok. Ne kadar var?
Hadi gel oraya gidelim, gel.
Bak güzel kız. Güzel. Güzel bu. Güzel. Güzel kız. Baba bu güzel.
Tamam, yaklaşma fazla, suya düşersin.
Evet.
Yaklaşma.
Ben de
Tamam.
Ay bak. Ay. Baba. Bize bak. Baba bize bak. Bak bak.
Bakayım.
Gene bak.
Evet. Aha. İnek geçmiş oradan.
Burası. Burası bizim burası. Bizim seyretimiz. Hadi mutlu yerinde. Bak adamı. Bak gidiyor.
Gel. Gel gel. Aa, tut çek oltayı gel.
Aha.
Tut çek. Çevir çevir çevir. Çevir çevir çevir. Gelecek balık geliyor bak. Çevir çevir çevir. Çevir çevir bak geliyor, yakaladık bak, balık yakaladık. Çevir.
Olmadı.
Çevir çevir. Çevir, aha geldi geldi geldi. Bak. Tut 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 tut. Gel çek çek çek. Kaçmasın kaçmasın. Aa, çek. Çevir oltaya çevir, oltaya çevir. Oltaya çevir oltaya. Aha kaçacak.
Geldi mi?
Dur alalım onu kenara.
Ay!
Ay.
Şaka mı?
Geldi. Balık yakaladık. Huhu.
Çok güzel.
Kocaman balık.
Ay, ölmüştü.
Bakmak ister misin? Gel.
Bakayım.
Bak.
Nasıl balık?
Bak gördün mü balığı?
Ay, elimde alayım mı?
Dur.
Alabilir miyim elime?
Ama şimdi böyle alalım, dur. Bekle. Ellerse iğne batar eline, dur. İğne batmasın.
Bunda iğne var.
Evet.
İğneyi al.
Aha.
Aha. Saldırmıyor. Kaçayım.
Nereye kaçıyorsun? Gel, korkma gel.
Vuracak mı? Bırakacak mı?
Hı hı.
Ay.
Gel tut. Bak.
Bakayım.
Tut tut. Tut.
<laughs> Elleyebilir miyim?
Yakaladın balığı.
Elleyebilir miyim?
Ama biraz yağlı. Ellersin ama biraz yağlı.
Al tut.
Bırakalım mı? Gel.
Evet. Evet.
Hadi gel beraber bırakalım gel.
Evet.
Hadi gel yanıma gel, beraber bırakalım.
Evet. Hadi.
Gel sen de gel yanıma gel.
Ben burada kalacağım.
Evet. Hadi hadi, hadi atıyoruz. Hadi tut buradan. Hadi 1, 2, 3. Hoppala.
<laughs> Bir de hadi yakalayalım.
Bir daha mı yakalayalım? Tamam.
Bizde balık yok. Tutalım ya, bizde balık yok.
Tamam. Balık mı yok?
Evet.
Tamam.
Bu tutamayacağız.
Tamam.
Sakın yere gelmesin. Ben de onu yakalarım bununla. İyi baba.
Aha yakaladım, al.
Aha.
Tut tut tut, çek. Koy bunu buraya bacak arana. Koy bacak arana. Heh. Çek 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 çek. Çevir çevir çevir.
Geliyor.
Geliyor geliyor geliyor. Çevir geliyor. Aha orada bak. Eh seni be. Ne diyorduk? Eh seni be diyor muyduk?
Esme.
Geldi. <laughs> Sen çok fena balık yakalıyorsun be.
Hemen bunu almamız gerek. Bu var.
Neyi almamız gerek?
Evet.
Ona dur tutayım onu da, evet.
Şimdi al. Kancasını çıkar.
Tamam şimdi kancayı çıkartayım.
Şimdi onun kancasını at, çıkar yere, bu arada at.
Tamam.
Geri at. Şimdi kancasını at. Hadi yavaşça. Kes lan. Saldırmadan kessin. Hadi bakalım, hadi getirelim. Balığı sevelim kuyusundan. Sevelim miyim kuyusundan?
Sev kuyruğundan.
<laughs> Islak.
Islak mı?
Evet.
Islanmış mı balık?
<laughs> Ölüyorum, çamurlu değil.
Hadi salalım gel.
Evet. Sanmayalım ya. Bizim o bizim.
Ama bu ufak ama bu.
Var mı?
Bunu büyüğünü yakalayalım. Hadi bunun büyüğünü yakalayalım hadi.
Atayım ben.
Hadi bir. Tut oradan. 1, 2, 3. Gitmedi dur. Bırak bana atayım dur bana bırak. Bana bırak ben atayım. 1, 2, 3. Güle güle.
Ya. Hayır. Büyük hayvan ya. Şu uzaklarda.
Büyük yakalayalım büyük.
Evet. Yok mu? Nerede kaldı? O nerede kaldı? Balık? Nerede? Nerede kaldı?
Balıkları kaçırıyorsun ama sen böyle. Öyle yaparsan balıklar kaçar.
Bu hayvan ben yapacağım.
Yapma yapma çıkartamazsın. Kopar öyle. Bekle. Hadi gidelim. <laughs> Niye? Ama hava kararıyor. Bak. Bak hava karardı bak. Yağmur yağacak birazdan.
Ama bak dedim hadi.
İki tane tuttuk. Bak. Aha çıkacak şimdi tilkiler gel hadi. Bağırma tilkiler çıkar. Hadi gel markete gidelim.